Minişler kaza. Anne, baba, ben arkadaşlarımla gezintiye çıkıyorum. Tamam tatlım. Tamam, dikkatli olun. Pekala. Hoşça kalın. Dişlek, bir şey olmaz öyle değil mi? Korkuyorum kaza yaparlarsa diye. Ah, bir şey olmaz Yıldız. Bir şey olmaz Yıldız. Bizim kızımız çok akıllıdır. Her zaman kurallara uyar. Merak etme. Veya arabayı o sürmese de arkadaşlarını kurallara uyması için uyarır. Sen hiç merak etme. Pekala, sen öyle diyorsan. Hadi Teddy, seni sonsuza kadar bekleyemeyiz. Tamam, geldim kızlar. Gidebiliriz. Tamam. İstikamet. Dostum, biz nereye gideceğiz? Ne bileyim ben, bana mı soruyorsun? Evet, sana soruyorum, ne oluyor? Bence piknik yapmak için güzel bir yere gidelim. Aslında evet, iyi fikir. Piknik yapmak için eşya malzememiz var mı? Olsun, bize sadece oturur manzarayı seyrederiz. Tamam, iyi fikir. Hadi. O zaman istikamet piknik alanı. Woo! Dikkat et. Bido, Bido. Çabuk hemen yaraları ambulansa taşıyın. Ben sedyeyi getiriyorum. 3 sedye. Sedyeyi getirin. Tamam, şimdi seni hemen hastaneye kaldıracağız. Tamam, ben bunu ambulansa götürüyorum. Pekala. Tamam. Yardım et. Tamam. Ah. Ah. Tamam, hem ben bunu ambulansa götürüyorum. Bir kişi içeride sıkışmış. İtfaiye arayın. İtfaiye geldikten sonra. Tamam. Hemen onu çıkartacağız.
Ben malzemeleri getireyim. Mitsi'yi çıkardıktan sonra. Tamam, hemen sedye getirin. Pekala. İşte sedye. Tamam. Hemen onu hastaneye kaldırın. Yok, kaldırmayacaktık. Sen demesen olmuyor sanki. Allah Allah. Ne kadar sinirli biri. Aynen. Ben Vinç'i çağırayım. Yani arayayım. Her neyse işte. Hastaneye kaldırılınca. Tamam hanımefendi, sakin olun. Hemen müdahale yapacağız. Ailenizin adı ne? Ah, annemin adı Yıldız. Pekala. Numarasını alabilir miyim? Tamam. 0532 326 24 80. Tamam, hemen arıyorum. Alo efendim. Kızınız kaza yaptı. Şu anda Miniş Hastanesi'nde yatıyor. Hemen buraya gelebilirseniz seviniriz. Pekala, hoşça kalın. Aileni çağırdım tatlım. Hemen gelirler. Arkadaşlarım nerede? Onlar iyiler yani. Onlar da hastaneye kaldırıldı, merak etme, yaşıyorlar. Pekala. Aileleri gelince. Ailesi. Tatlım. Bir tanem Teddy. Çok üzgünüm. Teşekkürler. Ah, bir tanem. Nasılsın? Merak etme anne, ben iyiyim. Çok bir şeyim yok. Oh bir tanem. Dediğim başımıza geldi. Ne demezsin. Oh. Au. Ay, çok üzgünüm bir tanem. Ah, tatlı. Bir tanem benim. Merak etme tatlım, iyileşeceksin. Evet, iyileşeceğim. <laughs> Şimdi gitmelisiniz. Ben kızınıza ameliyat etmek zorundayım. Neden? Vücudun içine bir taş girmiş. Tamam. Teşekkürler. Hadi gidelim tatlım. Tamam tatlım. Sakin ol. Ameliyattan sonra. Üzgünüm. Çok üzgünüm. Nasıl öldü? Kan kaybından. Ama bölümün sonu. Kötü son. Merhaba arkadaşlar. Abone olmayı unutmayın ve videomuzu beğenmeyi. Üzgünüm, videolar biraz geç geldi. Çünkü hocamız o kadar çok ödev veriyor ki akşamları hep ödev yapmak zorunda kalıyorum. Çok üzgünüm arkadaşlar. Ve 15 tatilde çekebildiğim kadar çekeceğim. Çünkü bir de kuzenim geldiği için pek çekemeyeceğim, üzgünüm. Ama çekerim yine de. Bu arada aboneleriniz için çok teşekkürler. Yorum yapmayı da unutmayın. Ve bu arada ben biraz acemiyim. O yüzden beni affedin. Kötü son. Hoşçakalın.